Cennet vatan, Türkiye'm, her köşesi, her diyarı bir başka güzel. 1941 yılıydı. Yiğidolar, Yiğitler Diyarı Sivas'ın Gürün ilçesinde ömrünü davasına ve milletine adayacak bir dava adamı dünyaya geldi. Daha çocukluk yıllarından itibaren tanımaya başladı vatanını, şehirleri, insanlarını. İlk ve orta öğretim yıllarını çeşitli şehirlerde tamamladı. Acıları, sevinçleri, kederleri, umutları gördü. O yıllardan itibaren oluştu içerisinde. Ben bu yanlış giden düzene karşı hak ve hakikatin mücadelesini vermeliyim isteği ve heyecanı. Ülkesi o yıllarda üretemiyor, ürettirilmiyor, tüketiyor, tükettikçe de tükeniyordu. Bu sebeple yüksek öğrenimini bilim, teknoloji ve sanayi üzerine yurt dışında yaptı. Eğitimini tamamlar tamamlamaz ülkesine döndü. Artık milletine, ülkesine hizmet etmek için hazırdı. Bu dönüş kendisinin bir ömür vereceği büyük ve erdemli bir mücadelenin de başlangıcıydı. Takip eden yıllarda kamuda üst kademe idarecilik, özel sektörde yöneticilik görevlerinde bulundu. Milli Görüş Hareketi'nin doğuşuyla birlikte bu çağrıya kulak verdi, mücadelenin her anında Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın yanında oldu. İyi tanıdığı ülkesinin, özlemini çektiği güzel günlerin, derdini çektiği yeni bir dünyanın kurulabilmesi için büyük bir aşkla mücadelenin içerisindeki yerini aldı. Akıp giden zaman içerisinde gün geldi siyasi yasaklar aldı, yargılandı, sıkıntılar çekti. Gün geldi milletvekilliği, belediye başkanlığı yaptı. Gün geldi grup başkan vekilliği, genel başkan yardımcılığı, Yüksek İstişare Kurulu üyeliği görevlerini üstlendi. Halka hizmeti, hakka hizmet olarak gördü. Milletle arasında hiçbir zaman mesafe koymadı. Babacan tavrıyla dost, abi, kardeş gibi oldu ve dertlilerle dertlendi, ilgi bekleyenlerle ilgilendi. Güzel ve unutulmaz eserlere, hizmetlere imza attı. Yaşadığı çağ, bölgeyi, coğrafyayı, dünyayı davasının verdiği bakış açısıyla çok iyi analiz etti. Anladı, anlattı. Yürüyüş içerisinde vakur bir edayla en önde yer alanlardan oldu. Yüreği ana dolu, sevgi dolu, ümit ve azim dolu, heyecan dolu. Bilge Başkan Temel Karamollaoğlu.